Ama akabinde herhangi bir destekleme için veyahut da başka bir üreticinin menfaatleri için herhangi bir açıklama yapılmadı. Bilindiği gibi destekleme 2009 yılında o zaman ve şimdiki Maliye Bakanı olan Mehmet Şimşek tarafından kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına alabilmek için 11,5 kuruşla başlatılan bir desteklemeydi. Ve bu destekleme 2009 yılında başlatıldı. O zaman 175 bin üretici vardı. 2010 yılında 185 bin üretici kayıt altına alındı. Yani 10 bin kişi aynı anda kayıt altına alınmış oldu. Yani başarılı bir operasyondu. Ve o gün bugün 2016'dan 2009'dan beri, 16 yıldan beri çay üreticileri olarak destekleme aldık, alıyoruz. Ama bu sene her nedense desteklemenin adı esamesi okunmadı. Bilindiği gibi destekleme ücretleri Devlet Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan ödenmektedir. Üretici de bunu Nisan-Mayıs aylarına yakın alarak hem gübre hem de çaylıkların bakımında kullanıyor idi. Nitekim geçen sene verilen 2 TL bu sene üreticiye bir can suyu oldu. Biz bunu yine artarak beklerken maalesef bir açıklama yapılmadı. Şimdi Türkiye yıllardır bazı yıllarda daha çok ekonomik krizler yaşadı. Mesela 2018'de dünya ekonomik kriz yaşadı, Türkiye yaşadı. O yıl bile devlet desteklememizi kesmedi. Üreticinin parasını verdi. Bu sene ne oldu? Sayın Mehmet Şimşek hep böyle güzel pozitif açıklamalar yapıyor. Ekonominin düzeldiğini söylüyor. Ama Rizeli'nin çay üreticisinin 2 lirasına göz koydu. Yani Rize'nin 2 lirasıyla mı bütçe düzelecek? Zaten o bütçe hayretmez. Rizeli'nin hakkı olan, kazanılmış hakkı olan 15-16 yıldan beri aldığı desteklemenin bu sene hiçbir bahane göstermeden ki ekonomide çok düzgün olduğunu söyleyen hazine tarafından kesilmektedir. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı zaten asgari ücretliden, emekliden, küçük esnaftan aldığını alıyor. Zenginden bir şey alıyor. Şimdi sıra üreticiye mi geldi? Çay üreticisi zaten %80'i ÇKS dolayısıyla hiçbir destek alamıyor. ÇKS mağduruyuz. Tek destek Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yaptığı ürün bazlı desteklemedir. Bunun artık Mehmet Şimşek'ten umudumuz kalmadı. Sayın Cumhurbaşkanımız belki bizi dikkate alıp burada 210 bin üreticinin 2 liralık desteğini artırarak bayram öncesi, Kurban Bayramı öncesi vermesini bekliyoruz. Çünkü üretici bir dahaki sene bunun zorluğunu bir dahaki sene çekecektir. Aynı zamanda böyle devam ettiği takdirde Bu sene kayıt dışı çay alımları devam edecek. Geçen sene 1 milyon 420 bin ton çay alınırken bu sene belki de 1 milyon tonlara inecek. Yaklaşık 350-400 bin ton kayıt dışına gidecek. Burada devlet de vergi alamayacak. Özel sektör, art niyet özel sektör aldığı çayı devlete bildirmeyecek, stopaj ödemeyecek. Aynı zamanda kuru çayı da illegal şekilde satmış olacak. Burada devletin büyük bir kaybı olacak. Aynı zamanda üreticinin de büyük bir kaybı olacak. Onun için desteklemenin artırılarak devam edilmesini istiyoruz. Çünkü üreticimizin beklentisi bu. Bir dahaki seneye üretici bunu en azından 5 TL olarak yine gübre ve çaylıkları bakımı onarımına hazırlamak olarak bekliyor. Bir ikincisi, şu anda Çaykur işçi alımlarında çok geç kaldı. Adeta kosu tavuk gibi oturdular. 5 ayda bir yumurta edemediler. Yani 1500 tane adam alacaklar. 150 günden beri 1500 tane adam alamadı. Bugün alım yerlerinde üretici çayını götürüyor. Oradaki eksper üreticiye diyor ki işçi yok, çayını kendin telleyeceksin. Ya bu üreticiye bu kadar yük bulmaya gerek yok. Hadi para almıyor, topluyor, taşıyor, getiriyor, maliyeti artıyor, çay satıyor. Bir de Çaykur'un yapması gereken işçiliği üretici yapıyor. Sonuçta üretici para da ödemiyor. Çaykur'un bu işçi alım politikası maalesef fiyaskoyla devam ediyor. Çünkü bugün üreticinin çocukları Çaykur'a işe gelemediği için Rize'yi terk ettiler. Bugün Rize'de emekli sayısı çalışan sayısını geçmişti. Ve herkes etrafına baktığı zaman askerini etmiş gençler Rize'de işe giremedikleri için, özellikle Çaykur'a giremedikleri için il dışına çıktılar. Ege'ye, Akdeniz'e, İstanbul'a, gurbete gittiler. Balıkçılığa, otellere çalışmaya gittiler. Bunun müsebbibi bugünkü idarecilerimizdir. Biz 6 ay önce şöyle bir açıklama yaptık. Dedik ki Çaykur çok emekli verdi. Ve burada işçi alınacaksa çay üreticisinin çocuklarına ve çay üreticisi ödenek tanısın. Yani bir çay üreticisinin çocuğu işsizse özel sektöre çalışmak iş anlamına gelmiyor. Çünkü özel sektör 15 gün çalıştırıyor, ondan sonra dışarı çıkarıyor, ara zamları vermiyor, hafta tatili yok. 12 saat çalıştırıyor, 15 saat çalıştırıyor. Onun için vatandaş özel sektörde memnun değil. Onun için Çaykur'a girmek istiyor. Yani bizim istediğimiz önce Rize'nin nüfusunu Rize'de kalabilmesi için, özellikle Doğu Karadeniz, çay üreticisinin çocukların, çay defteri olan annesinin, babasının veya kendisinin bunu ibraz ettiği takdirde, başvurduğu takdirde çay verdiği çay fabrikasına işçi lazımsa buraya işe başlasın. Bu çok zor değildi. Burası 50 yıldan beri bu şekilde herkes kendi bölgesi, her fabrika kendi bölgesine başvurur ve işe girer. Şimdi ne oldu? Şimdi bu sene Sigorta süreci çıkardı, 6 aylık sigorta süreci çıkardı. Boşta gezen Çorumlusu, Sakaryalısı, işte Malatyalısı İşkur üzerinden belki de buraya gelip işe girecek. Yazın çalışıp para alıp götürecek. Bizim çocuklarımız kendi bağın bahçesinin çayını verdiği Çaykur'u çalışamıyor. Bu konuda da bir an evvel hükümetin Çaykur'u hızlandırıp bunu gözden geçirip sigorta sürecini gözden geçirip özellikle çay üreticilerinin çocuklarını, Rize'nin çocuklarını işe almaları gerekiyor. Rize'nin demografik yapısı değişiyor. Rize'nin çay bahçelerinde artık Rizeliler değil, yabancı illerden, yabancı ülkelerden gelen işçiler çalışıyor. Yaşlılar yaşlandıkça dediğimiz gibi emekli sayısı çalışanı geçti. Burada biz kendi çocuklarımızı tutabilmek için özellikle Çaykur'a, Rizeli ve Doğu Karadeniz çay üreticilerine bir pozitif ayrımcılık tanınması lazım. Bunu yapmadıkları takdirde Rize göç vermeye devam edecek. Belki bir dahaki seçimde iki milletvekiline düşecek. Bunun için hükümetin aklını başına alması lazım. Rize milletvekillerinin, il başkanlarının, siyasi parti hepsinin bu genç göçün önlenmesi için birlik etmesi lazım. Bu da çok önemli bir konu. Bunu özellikle bize arkadaşlar dile getirdi çünkü etrafımızda çok fazla işsiz var ve bu 6 aylık sigorta şeyine takılarak da Çaykur'a başvuramadı. Bunun da tekrar gözden geçirilmesini istiyoruz. Burada bir adaletsizlik yok. Çok da Hazreti Ömer olmaya da gerek yok. Evdeki olan camiye haram. Önce bizim çocuklarımıza iş vereceğiz. Daha sonra yetmezse dışarıdan vereceğiz. Alacağız insanlara. Yoksa bu şekilde bize küçülmeye, göç vermeye devam edecek. Açıklamalarımız bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa soru alabiliriz.